Neye ihtiyacın var? Herkese merhaba. Meltem ile Yoga'ya hoş geldin. Değişim. Sürekli bir değişim var. Ve bu değişimi kabul etmediğimizde, bu değişime karşı direnç gösterdiğimizde bizi zorluyor. Hiçbir şey değişmiyor diyenler var. Hayatta kimse değişmez diyenler var. Ama yanılıyorlar. Çünkü yaşamın kendisi sürekli değişiyor. Şu an doğduğun andaki gibi misin? Fiziksel değişim geçirdin. Her gün aynaya baksan da her an sürekli bir şeylerin değiştiğini fark edersin kendinde. Belki bakışlarında, belki saçının telinde. İşte bütün bu bütünsel değişime karşı direnç gösterdiklerimiz çok da hoşumuza gitmeyen değişimler. Bu değişimler hoşumuza gidenler de dahil olarak, hoşumuza gitmeyenler e, işten atılmak, terk edilmek, zorunlu değişimler veya ülke değiştirmek, e, şehir değiştirmek, diğer hoşumuza gidenler bilerek isteyerek seçtiğimiz bir eve taşınmak, bilerek isteyerek sevdiğimiz biriyle evlenmek, bilerek isteyerek çocuk sahibi olmak. Şimdi bunlar çok klişe gibi gözükse de çok temel, e, yani teraziye her ikisini koyduğumda genelde işte isteyerek isteyerek gerçekleşen değişimler tabii ki bizim için çok güzel, çok keyifli, böyle mutluluk, hafiflikler içine geçiyor. Tabii zorladığı şeyler oluyor. Hani o evlendiğinde aynı evde yaşamak bir değişim. Bir işe girdin, yeni iş yeri, yeni insanlar, değişim. O hoşumuza gidenler dahi zorlamaya başlıyor. Bir de hiç istemediğimiz değişimler. İşte aslında bugünkü pratik hepsini kapsayacak bir pratik olacak. Çünkü bütün değişimlere karşı insanoğlunun verdiği bir direnç, gösterdiği bir direnç var çoğumuzda. Ve bu direnci kırmak değil, değişimi daha kabul edilir hale getirmek ve değişimdeki potansiyeli ortaya çıkarmak. Çünkü değişimler aslında fırsatlar sunuyor. Öyle fırsatlar sunuyor ki insanların hayatı değişiyor, hayalleri gerçek oluyor. Ve ben de bugün dedim ki bu pratiği yaparken çakradan destek alalım. Çakra yedi enerji merkezinden destekleyici ve dengeleyici bir pratik olsun. Kökleneceğiz ee, ve sonra biraz daha akışa teslim edecek şekilde enerjilerimizi ona yönlendireceğiz. Ve onunla beraber kalbi destekleyecek. Çünkü kalp burada cesaret, güven e, ve en önemlisi kendimize bu değişim sırasında sürekli şefkat gösterebilmekte. Ve sonra üçüncü gözü destekleyen bir pratik olacak içinde ki orası da içgörü alanı.